Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte FNAF 5 yani Sister Location oynayacağız. Yanımda kimse yok bugün. Evet. New Game deyip başlıyorum. Korkma ihtimalimiz var. Oyunu az çok biliyorum. Sadece ikinci gecede Ballora'nın odasından sonrasını bilmiyorum.
Welcome to the first day of your exciting new career.
Ve oyun Türkçe değil.
I will be your personal guide to help you get started.
Türkçe olmayan bir oyun değil.
I'm a Model 5 of the Handyman's Robotics and Unit Repair System, but you can call me Hand Unit. Please enter your name as seen above the keypad.
Rastgele basıyorum ben bunu.
This cannot be changed later, so please be careful.
Girdim öyle bir şey.
It seems that you had some trouble with the keypad. I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you. One moment. Welcome, Eggs Benedict.
Ne oldu? Bu arada bu adam vardığımızda kırmızı butona bas, kapı açılacak diyordu. Ha, tamam vardık. Kırmızı butona basınca kapı açılıyor. Basıyorum şu an, spam atıyor.
You can now open the elevator using that bright, red, and obvious.
Heh, açıldı.
Allow me to fill this somewhat frightening silence with some light-hearted banter. Due to the massive success and even more so the unfortunate closing of Freddy Fazbear's Pizza, it was clear that the stage was set, no pun intended, for another contender in children's entertainment.
Evet, vent'e geldik.
Unlike most entertainment venues, our robotic entertainers are rented out for private parties during the day. And it's your job to get the robots back in proper working order before the following morning.
Aga bir sus. Abi sen susmuyor musun? Seni susturma yok mu?
You are now in the primary control module. View the window to your left.
Sus artık.
This is the Ballora Gallery Party Room and Dance Studio. Let's turn on the light and see if Ballora is on stage. Press the blue button on the elevated keypad to your left.
Şimdi ışık açıyor bu. Biri var mı?
Uh-oh. It looks like Ballora doesn't feel like dancing. Let's give her some motivation.
Işık mı çalışmadı, ben mi körüm?
Press the red button now to administer a controlled shock. Maybe that will put the spring back in her step.
Bir daha basayım. Yok, ben körüm herhalde. Buna mı bas? Ne oldu?
Let's check the light again.
Bir daha bas. Basılmıyor. Işık açalım. Oo, gelmiş gelmiş gelmiş.
Excellent. Ballora is feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow.
Gelmiş. Ballora gelmiş.
Now view the window to your right. This is the Funtime Auditorium, where Funtime Foxy encourages kids to play and share.
Çarpalım bir ona. Elektrik çarpalım. Sayede gebersin işte.
Try the light. Let's see what Funtime Foxy is up to.
Buranın ışığı mı açılmadı bu sefer?
Looks like Funtime Foxy is taking the day off. Let's motivate Funtime Foxy with a controlled shock.
Aga ben mi beceremiyorum bu ışığı açmayı? Aa, çarptım bir şey.
Let's try another controlled shock.
Bir daha çarpalım. Biri var mıydı ya orada? Bir daha çarp. Basılmıyor. Ama böyle de ben görmüyorum yani.
Looks like Funtime Foxy is in perfect working order.
Bir şey var da ben görmüyorum galiba.
Great job. In front of you is another vent shaft.
Benim gözüm kör arkadaş.
Crawl through it to reach the Circus Gallery control module.
Aa, açıldı. Tamam, açıldı. Havalandırmadayız. Acaba nereye gidiyorduk? Nereye gidiyorduk acaba? Acaba da nereye gidiyorduk? Değil mi?
On the other side of the glass is Circus Baby's auditorium. Let's check the light and see what Baby is up to.
Circus Baby avlayacağız. Avlayacağız. Ha, en azından burada ışığı açınca görebiliyorum.
Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later.
Ah.
Let's encourage Baby to cheer up with a controlled shock.
Çarpmak istiyorum ben. Circus Baby belki gelmiştir, biz görmemişizdir. Belki de geldi adam. Yok aga, ben çarpacağım şimdi şöyle.
Let's try another controlled shock.
Aga ben ne yapacağım? Bir daha çarp. Işık mı açacağım full?
Let's try another controlled shock.
Bir daha çarptım. Bir daha çarp, yok. Olmuyor, ışık açacağım.
Great job, Circus Baby. We knew we could count on you.
Aga hiçbir şey yok.
That concludes your duties for your first night on the job.
Gelmedi.
We don't want you to leave overwhelmed.
O zaman ben durduk yere şey yap.
Otherwise, you might not come back. Please leave using the vent behind you, and we'll see you again tomorrow.
Ne yapacağımı söylesen yeter ya. Ha, tamam oldu. Havalandırmadayız gene. Ne oluyor lan? Biri bir şey yapıyor. Benim ayak sesim değildi bu. Aga bu ses ne? Aa, bitti. Komple. Abi birinci gecede hiçbir şey olmuyor. Eve gitme zamanı. Ay.
Welcome back for another night of intellectual stimulation, pivotal career choices, and self-reflection on past mistakes.
Eve gitmedik. Direkt buradan başladık gene. Ne olacaktı yani?
We're committed to creating a unique and fulfilling work experience.
Ben bu oyunu bitiremeyecekmişim gibi gelmeye başladı.
One part of that commitment is ensuring that you don't get tired of the voice that you're hearing right now.
Using the keypad below, please select a new companion voice.
Rastgele bas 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 bas.
For male, press 1.
I U I U A U.
For female, press 2.
M'ye basmaya çalışayım.
For text only, press 3.
Mike yaz.
For other options, press 4.
M'ye bastım. Ama algılamıyorum.
It seems that you had some trouble with the keypad.
Oğlum bir kere M'ye bastım. Basılı tuttum saydı galiba.
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you. Thank you for choosing Angsty Teen.
Bekliyoruz. Birisi havalandırmada geziyor galiba. Ha geldik.
The elevator stopped. You know the routine. Get out now or whatever.
Açtık kapıyı, gidiyoruz.
So, funny story. A dead body was found in this vent once.
Dead body mi? Bir dakika, dead body dedi.
Okay, so not that funny, but it's a story.
Dikkat edin. Cümlelere dikkat edin. Dead body. Ölü vücut. Abi adam hikaye anlattı gibi geldi.
Okay, let's start with your nightly chores. You should check on Ballora and make sure she's on her stage, but whatever.
Tablet elimden uçtu. İnşallah bu sefer ışık açtığımızda bir şey görebiliriz. Yok siz görüyor musunuz bilmiyorum da ben göremiyorum.
Huh. I guess Ballora has better things to do. Let's zap her.
Ben körüm galiba.
That should be fun.
Çarpalım abi. Bir şey vardır belki.
Let's check on Funtime Foxy. Make sure he's ready for showtime tomorrow.
Funtime Foxy gelmiş. Eğlence zamanı Foxy'si. Foxy'nin eğlence zamanı olanı da ilk defa duyuyorum yani. Bu eğlence değil. Koştura koştura öldüren yani ya. Kovalıyor bu daha çok. Yakalamaç oynamayı seviyor.
There seems to have been a problem with the voice synthesizer. Default settings have been restored. Please proceed through the vent ahead of you to Circus Baby's auditorium.
Circus Baby'nin yanına gidiyoruz gene. Bu sefer bir şey görelim yani. Zaten göremezsek hızlandırırım büyük ihtimalle. Havalandırmalardayız. Oğlum bir şey diyeceğim lan. İlk defa FNAF oyununda <laughs> havalandırmaya gir.
Circus Baby had a busy day today. Let's check the light and make sure she's in proper working order.
Circus Baby'yi görmek istemiyorum yani. Gelse de. Gelmese de çarpacağım elektriği.
Oh, Circus Baby, we aren't here to play hide and seek.
Direkt
Let's encourage Baby to come out of hiding with a controlled shock.
ağzının içinden vereceğim elektriği. Ağzından vereceğim direkt elektriği direkt. Görürsem acımam. Görmezsem de acımam.
Let's try another controlled shock.
Spawn atıyorum elektrik butonuna.
There seems to be a power malfunction that is affecting our ability to properly motivate Baby.
Çalışmıyor lan. Elektrik butonu çalışmıyor, onu fark ettim.
Please stand by while I reboot the system.
Bir dakika, elektrik butonu mu çalışmıyor?
I will be offline momentarily during this process. Various other systems may be offline as well, such as security doors, vent locks, and oxygen.
Bir daha basabilirsem ona dikkat edeceğim.
Commencing system restart.
Ne oluyor lan? Elektrikler gitti. Aga ben vallahi bir şey yapmadım.
I don't recognize you. You are new. I remember this scenario, however.
Ne diyorsun lan? Bir şeyler diyor, benim İngilizcem yok, anlamıyorum.
It's a strange thing to want to do, to come here.
İngilizcesiz adam. Ben anlamıyorum.
I'm curious what events would lead a person to want to spend their nights in a place like this. Willingly. Maybe curiosity, maybe ignorance.
Ne anlatıyorsun aga? Türkçe bari konuş da anlayayım.
There is a space under the desk. Someone before you crafted it into a hiding place, and it worked for him.
Circus Baby konuşuyor galiba.
I recommend that you hurry, though. You will be safe there. Just try not to make eye contact. It will be over soon. They will lose interest.
Aha. Ben burayı biliyorum. Burada bir şey gelecek. Açmaya çalışacak. Burada tutmamız lazım çok sıkı. Bu da benim tablet çatlattığım bilgisi doğrudur. Tableti çatlatmıştım ben burada. Göz möz bakıyor içeriye böyle. O göz içeri açmaya çalışıyor falan. O göz kimin gözü ben bilmiyorum ama. Açmaya çalışacak birazdan. Ha bak göz geldi. Gitti. Açmaya çalışabilir her an. Böyle kıpırdayabiliyorsunuz. Aha.
Ah, tut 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 tut. Şu an bastırabildiğim kadar bastırabildim. Ah, tamam. Gitti. Bir de bunun ikincisi de geliyor. İkinci round var bir de. O daha zor.
Always find a way inside.
Aha geldi. Tut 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 tut. Allah Allah. Tut tut lan. Tut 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 tut. Tut lan tut. Gitme gitme. Lan gitme. Gelecek şimdi. Oh, kurtulduk.
We will see you again soon.
Kurtulduk. Bir şeyler diyor gene Circus Baby.
The power will be restored shortly. When you crawl through Ballora Gallery, go slowly. She cannot see you and can only listen for your movement.
Aga ne anlatıyorsun? Power mover diyor. Ne anlatıyor?
When you hear her music become louder, she is growing near, listening for you.
Bir de az daha gidiyorduk.
Wait and be still.
Ne oluyor lan?
Thank you for your patience. It seems that the power system cannot be restarted automatically. You will need to restart the power system manually. Please return to the primary control module.
Go back çıktı. Direkt bas. Bas. Ha, havalandırmaya girmişiz. Şimdi fark ettim. Az önce de havalandırmadaydık.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room.
Ya gene mi buraya geldik?
It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora. I will deactivate myself momentarily as to not create an auditory disturbance.
Hay?
Deactivating.
Ne anlattın? Hiçbir şey anlamadım. Ama neyse, kapak açıldı. Girdim orada. Aa, burası Ballora'nın odası. Burada ünlem çıktı mı? Sol üstte duracağız. Çıkmadığında hareket edeceğiz. Koşturacağız. İleride kapı var gördüyseniz oraya gitmeye çalışıyoruz. Ballora arada önümüzden geçebilir.
Evet geçti bak. Dediğim gibi. Koş. Ballora galiba hareketle anlıyor. Hareket edersen öyle anlıyor. Senin orada olduğunu, yoksa görmüyor gibi bir şey herhalde. Bilmiyorum ki. Oy! Abi korkudan altıma ediyordum az daha. Ne yaptın? Baştan başlamasın lütfen. Ballora'nın odasından başlarsa gene iyi.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room.
Hayır. En baş değil değil mi lan bura?
It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb.
Dur ben bakıp geliyorum. Evet hadi. Heh. Koş. Ah bak ünlem geldi. Gideriz artık herhalde. Ben dikkat edeyim de gene de. Tamam. Aa, burası çok sıkıntı işte.
You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics.
Ya bunlar çok sıkıntı ama.
If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
Burada jumpscare gelebilir. Çok tehlikeli. Hızlı olmak lazım. Aa! Ben size demiştim.
You will now be required to crawl through the Ballora Gallery using the vent to your left to reach the breaker room.
Ya bir de buradan başlıyor. Sinir oluyorum.
It is recommended that you stay low to the ground and reach the other side as fast as possible as to not disturb Ballora.
Çok hızlı olmam lazım ya.
I will deactivate myself momentarily.
Hadi. Bak gene ünlem çıktı. Kapının dibindeyim, ünlem çıkıyor. Abi çıldıracağım. Kapının dibindeyim. Geçsem geçerim. Ama endişe ediyorum. Bak bana jumpscare atacak, öldürecek diye. Çünkü ramak kala da ölmek istemiyor.
Bak. Heh. Gene geldik buraya. Hemen restart'a başla.
You may now interface with the breaker control box. Using the interface may disrupt nearby electronics. If you feel you are in danger, feel free to disconnect the interface temporarily until it is safe to reconnect.
Online. Audio oynat. Şeyi yap, ses yap. Heh, ses. Sesi yaptık. Bonnie'nin sesini çıkardık. Funtime Bonnie. Bonbon. Ya ama basıyorum basıyorum çıkmıyor aga bu. Neyse arkadaşlar. Aga bu ne? Allah Allah.
You will now be required to crawl through the
Oynanmıyor ya. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Abi Freddy kaçılmıyor. İçimizden geçti adam. Neyse bugünlük de bu kadardı. Daha sonraki bir bölümde görüşmek üzere. Ve bye bye. Bye bye.